Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi uyguladığım bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela burada şimdi antrenman yaptırıyorum balıklara gördüğünüz gibi. Az önce şu balık şuradaydı. Yalnız bu balık buradayken buradaki balıklara fazla geliyordu. Yani bu balık aslında daha çok bir dövüşmek istiyor. Ama yanındaki balıklar böyle yeterince cevap veremiyorlar ona. Ne oluyor? Dolayısıyla bu balık da geri tutuyor kendini. İşte ben böyle durumlarda şimdi bu tarafta da dövüşmek isteyen balıklar var. Dövüşmek <laughs> isteyen balıklar var. Ne yaptım? Buradaki balığı diğer tarafta hiç pasif kalmasın diye, yani şevki kırılmasın diye bu balığı bu tarafa aldım. Burada dövüşmek isteyen çok. Yani görüyorsunuz. Şimdi burada bol bol dövüşebilir bunlar. Yani siz de bunu antrenmanları daha faydalı hale getirmek için böyle bir yol izleyebilirsiniz. Yani hızlı kapışan balıkları bir araya getirmekte fayda var.